Efendim şimdi önce şuradan başlayalım. İçeride de aslında soruldu ama son günlerde de gündeme geldiği için şimdi 31 Mart öncesi İstanbul için özellikle bu pazar önemli. İl adaylarından Cemal Can Polat, Ekrem İmamoğlu'na yönelik açıklamaları olmuştu. Ondan daha fazla oy aldığını dile getiren açıklamaları. Bu çatlak sesler olarak yorumlanıyor mu? Siz nasıl değerlendirirsiniz bu açıklamasını?
İstanbul Büyükşehir seçimleriyle referandum sonuçlarını karşılaştırmanın siyaseten bir karşılığı olduğunu düşünmüyorum. Çok basit düşünecek olursak Manisa'da referandumda biz hayır oyu çıkarmıştık ama Manisa'yı birinci parti Adalet ve Kalkınma Partisi ve Manisa Belediyesi'ni MHP yönetiyor. İstanbul'un Ekrem İmamoğlu tarafından yönetiliyor olması ve yıllarca Tayyip Erdoğan ve onun atadıkları tarafından yönetilmiyor olması çok önemli bir başarıdır. Bu başarıyı bir başka hepimizin başarısıyla karşılaştırıp değersizleştirmeyi manalı bulmam.
Peki efendim, pazar günü çok önemli tabii. Nasıl görüyorsunuz? Değişim harekatı önde mi? Dengeler nasıl? Sizden dinleyebilir miyim?
Öncelikle İstanbul il başkanını seçecek. İstanbul'un seçimini İstanbullulara, İstanbul'daki Cumhuriyet Halk Partililere bırakıyoruz. İstanbul seçimini bir ön kurultay gibi görmek, göstermeyi doğru bulmuyoruz. Bütün delegelerimiz İstanbul'u kim daha iyi yönetebilir? Hangi il başkan adayı İstanbul'da yerel seçim sürecine daha çok katkı sağlayacaktır? İstanbul'u daha iyi yönetecektir. İstanbul'da parti içindeki uyumu ve işbirliğini sağlayacaktır diye bakıp en doğru, doğru kararı verecekler. İstanbul'u bir kurultay öncesinde bir ön kurultay, birinci round gibi göstermeye çalışmak bir tarafın belki seçim stratejisi olabilir ama İstanbul'un delegesine de İstanbul örgütümüze de büyük bir haksızlık olur. Ben adaylarımıza başarılar diliyorum. İstanbul seçiminin sonuçlarının elbette kurultay açısından önemi büyüktür ama bu meseleyi İstanbul'u İstanbullulara, İstanbul'daki Cumhuriyet Halk Partililere bırakmak, bunun üzerine bir polemik alanı olmaktan çıkarmak gerekiyor.
Peki efendim, bir aritmetik konuşuluyor. İçeride de dile geldi ama İstanbul, evet İBB seçimleri için bir ön seçim gibi görmek doğru değil dediniz ama İstanbul Türkiye için önemli. Sizin de öncü ettiğiniz değişim hareketi için İstanbul Kurultayı nasıl önemli? Nasıl görüyorsunuz ve o matematiği de alabilir miyiz sizden?
İstanbul kurultayına gelirken, bu İstanbul'a gelene kadar neredeyse tüm Türkiye'de farklı iddialar bazen dile getirilse de hepimiz biliyoruz ki, tabloyu okuyan herkes biliyor ki bir denge var. İstanbul seçimlerinin sonucunda delegenin Ankara'da vereceği karar açısından değişime destek verecek delegelerin İstanbul'dan seçilmesi değişimin önünü oldukça açacaktır, öyle görülüyor.
Meselenin kendisi İstanbul'daki iki başkan adayından hangi başkan adayının İstanbul ili daha iyi yöneteceği meselesidir. Bununla ilgili verilecek bir karar var. Aynı sırada genel merkez kurultay delegeleri belirleniyor. O kurultay delegelerinin de Ankara'da verecekleri bir karar var. Biz İstanbul'dan değişim yönünde, gençleşme yönünde umudu arttırma ve partiyi yeniden heyecanlandırıp partiye küskün seçmeni tekrar partiye kazandırma yönünde bir sonuç çıkacağına yürekten inanıyoruz. İstanbul Kongresi'ne katılma durumunu değerlendiriyoruz. Bir yandan İstanbul Kongresi'ni bir kurultay provasına çevirmeye çalışan bir hazırlık da var. İstanbul Kongresi'ne ya da Trabzon Kongresi'ne katılma noktasında bir karar vermek üzereyiz. Ama büyük ihtimalle Trabzon'daki kongreye katılmayı ve İstanbul Kongresi'ni genel başkanın da katılmayacağına ilişkin bilgilendirme sonrasında İstanbul Kongresi'ne katılmayıp Trabzon Kongresi'ne katılmayı değerlendiriyorum.
Neden Trabzon Kongresi?
Trabzon Kongresi ile İstanbul Kongresi aynı gün. Ekrem Başkan İstanbul Kongresi'nde olacak. Onun memleketindeki kongreyi takip etmenin anlamlı olabileceğini değerlendiriyoruz.